İstanbul doğu tarafı lahmacunlar var. Güzel lahmacunlar. Biz şu an Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. Gireceğiz lahmacunları, deneyeceğiz bakalım nasıl lahmacunlar bunlar. Doğu şehir. Ha, biz Batı'dayız aslında. Ve e, bu akşam lahmacuna gideceğiz. Bakalım nasıl lahmacunlar var. Aslında biz lahmacun çok yiyorduk ama bir uzun zamandır lahmacun da yemiyoruz artık. altı ay falan oldu. Ama burası nasıl lahmacunlar var, fırına, fırına atıyorlar. Çıtır çıtır lahmacun getirirler. Hadi gidelim bakalım nasıl çıkıyor bu lahmacunlar ya. Let's go. Bakın burası nasıl lüks bir restoranlar var ya. Aa, buna bak ya. Nasıl güzel. <laughs> Merhaba.
Merhaba, geldiniz.
Nasılsınız?
Eyvallah.
<laughs> Bak karşımıza ne çekti ya? Fare çekti. <laughs> Burası Cumhuriyet. Her yerde restoran, şık restoran var. İşte Reza Bey. Merhaba Reza Bey.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Bugün lahmacun, bu akşam lahmacuna gideceğiz. Sen hiç lahmacun yedin mi o? Lahmacun.
Yok, yememiş.
Yemedi.
Yememiş.
Evet. İşte annemiz de hepimiz beraber gideceğiz.
Merhaba.
Lahmacunu deneyeceğiz bu akşam.
Kutlu olsun.
Bayramımız kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Eyvallah, sağ ol. Lahmacuncu Nazım Hikmet Bulvarı. Ben sadece burada lahmacun yiyorum. Niye? Ee, çok güzel. Çok güzel lahmacun çıkartıyor. Adı Gülen Pide ama kapalı herhalde. Abi neye kapalı Gülen Pide ya? Biz Gülen Pide için geldik ama kapalı, işte başka yere gidelim.
Merhaba, how are you?
Onur nasılsın? I'm fine, thank you.
İyi, sen nasılsın?
Adam.
Adam kanka sağ ol.
<laughs> Eyvallah, sağ ol canım. Bütün Cumhuriyeti gezdik. Şu an bayram olduğu için her yer kapalıydı. Bir tane Fehmi Yakup Usta bulmuş. Nerede? Ama biraz pahalı diyor. <laughs> Bakalım ne yapacağız. İşte olmazsa başka bir şey deneyeceğiz. Daha illa ki lahmacun olmazsa olmaz işte. Ne yapalım? Her yer kapalıymış. Her yer kapalıymış. O yüzden kendim lahmacun yapacağım birazdan. Şimdi ne yapacağız? İlk önce e, elbiseyi değiştireceğiz ki kirli olmasın. Şimdi unla falan bütün malzemelerle uğraşacağız. O yüzden ilk önce elbiseyi değiştireceğiz. Bir saniye, hemen geliyorum. Okey. Şimdi ilk önce onu çıkartacağım. Bir bakalım lahmacun nasıl olacak işte. Değil mi?
Son olarak bir tane daha yapacağım. Sonra gideceğiz, yiyeceğiz. Bu da bizim hamurumuz sonu. Bir tane küçük lahmacun çıkacak herhalde. Benim adım Araş ve İranlıyım aslında. Sizin için video yapıyorum. O yüzden rica ediyorum. Lütfen videolarımı beğenin. Beğen tuşunu basın. Bütün tuşları basın. O güzel tuşları hepsini basın. Subscribe, abone olun ve abonenin yanında bir tane küçük şey var, onu da basın. Her şeyi basın. Yorum yapın ve söyleyin. Acaba siz de evde yapabilir misiniz? Yaptınız acaba? Evinizde nasıl yapılır? Doğru mu ben yaptım? Yanlış mı yaptım? Bu ilk defa. Ben sadece yedim. Hiç yapmadım için. O yüzden sizden yorum bekliyorum. Ee, benim arkadaşım Rıza Bey, e, umarım tanışmışsınız. Rıza Bey bu videonun başında vardı. Rıza Bey bir şey söylüyor diyor. Siz hangi ülkedesiniz? Hangi şehirdesiniz? Yazın videonun altında. Evet, ben hangi şehirden, hangi ülkeden ya, e, videonuzu izliyorum. Ve orada o öyle de yorum yapın lütfen. Biliyorsunuz ben hepinizi çok seviyorum. Bol bol sizleri seviyorum ve sizler için buradayım. Son lahmacun biraz çok düzgün olmadı ya. Ama umarım güzel olacak. Niye? Çok, çünkü hamuru çok ince oldu. Çok ince bir hamur bak. Sipariş de alırız ya ona göre. Eğer isterseniz sizin için de yapabiliriz. Bakın bu lahmacunun şeyleri, malzemeleri hemen koyuyoruz. Bol bol hamurun üstünde. O e, güzel bir lahmacun oldu. Çok ince. Bakalım nasıl olacak.
Devam ediyoruz.
Bu çok ince oldu. Ve ben bir şey anladım bu videoda da. Biraz az dökersiniz bu malzemeleri. Çok bol bol koymayın ki ona göre şey pişsin. İnce ince çıtır çıtır pişsin. Yoksa çok çıtır olmayacak. Hem hamuru ince hem de bu malzemeler ince. Lahmacun kaliteli olacak. Daha kaliteli, daha çıtır.
Bazen de hani bazı, bazı insanlar da var çıtır istemiyor. Biraz yumuşak istiyor. Onları e, onlar farklı. Ama eğer çıtır isterseniz hemen az koyarsınız her şeyden.
اینا رو اینا رو بذار اینجا که براش بچی lahmacun درست کنم.
Kokusu çekti bir tane lahmacunun. Oo, bu çok güzel çıtır oldu.
حالا بعد از این
Oh, oh, çok sıcak ya. Öyle oldu.
حالا اینا رو بذار بچه
Çok çıtır ve güzel.
اینا بذار همونجا
می‌خوای ساندویچ کنی نه؟
Aha.
اونورم برو.
Aa, şimdi
آب لیمو آب لیمو هم بذار.
kusura bakmayın, ben eldiven falan bilmem ama kendim yiyeceğim. Ellerimi de çok güzel yıkadım. Bu göbekleri koyuyorum. Lahanta, kırmızı lahanta. Ve işte turşu. Turşu bir tane koyuyorum. Bol bol ve limon suyu sıkıyorum. Limon suyu çok önemli. Ben şimdi burada şey çok yaptım. Tuz falan, biber çok koydum ama birazdan da koyuyorum. Biraz da biraz daha koyuyorum tuz biber. Bakın nasıl olacak. Sesini duyuyor musunuz? Çok çıtır.
نمک و فلفل با هم درستی می‌زنه دیگه.
Çıtırmış. Gerçekten sesini duyuyorsunuz, çıtırdır.
اینجوری گرفتن نمک و اینم
<laughs> Oo, harika.
daha yani daha.
Kendime inandım vallahi. Ben hemen bunları vereyim, çocuklar yesin. Bakın nasıl çetirmiş. Ama çok çetirmiş.
Orada çocuklar yesin.
Buradan şimdi ما خوردیم.
Nereye برای شما؟
نه حاضر.
من یه دونه خوردم. نه
بیا رضا بیا.
یه توی.
نه بخور دیگه.
خب پر برکت میشه یه ذره
آره.
ای
نونش باید نرم نشه.
نونش باید یه ذره نرمم بشه همزمان.
نه نشد. باید اینجا چی کنیم؟
فلفل بده به خودش بخوره.
نه می‌خوریم دیگه.
نه این فلفلش خودش بخور. خیلی تنده بخور دیگه.
نه. تو قطع کن دوباره گل بزنه نمیشه.
Aa, yadam رفت. Hı hı. İşte arkadaşlar bizim son lahmacunu da çıkartacağım hemen. Bakalım nasıl olacak.
این به هم نداده آی تاش کنی.
Oo, çok çıtır.
قیماق آتش به هم نداده.
Çok çıtır. Çıtır.
سفید.
Çıtırmış. Bakın burası biraz kahverengi oldu ama çok çıtır, çok çıtır.
آب نمیشه بیاد توش.
Yavaş.
آب میشه. یه ذره آب بیار.
Arkadaşlar yarın hepinizi bekliyorum ve e, yarındaki video görüşürüz. Kendinize dikkat edin. İyi akşamlar. Görüşürüz. Bay bay.